Atla. Bir de bu dallamalar var hayatımda.
Al. Hedef, silah, arabanın anahtarı. Çok gecikmeden işi hallet. Gözün aydın. Kız kardeşini bulmuşsun.
Biliyordun değil mi?
Ya hayır. Siz karakola düştükten sonra öğrendim. Benden sana bir abi tavsiyesi. Kız kardeşini o adamdan uzak tut.
Maalesef. Seviyormuş.
Seviyormuş. Aklı olan hiç kimse o adamı sevemez. Ha, aklı başındaysa para için katlanıyordur.
Sadece para için mi çocuk yaptı diyorsun? Hı? Gayet normal bir şeymiş gibi.
Evet.
Benim kardeşim öyle biri değil.
Dağhan, sen kardeşini ne kadar tanıyorsun? Anneni, babanı. İnsan en yakınındakini bile gerçekten tanıyamaz. Sana bir soru. Herkesin birbirine çok erdemli bir insan gibi rol kestiği yere ne denir? Dünya.
Efendim Ziya?
Abi seni kim yuttu? İşe almış müdürden.
Güzel. Güzel. Hadi bakalım şimdi sıra sende. Hazırlayın tezgahı, bir an önce yakalayalım şunu.
O iş bende abi.
Ne yaptın Ziya? Tuzak hazır mı?
Planımız işliyor abi. Adamın evine kamera yerleştiriyoruz şimdi.
Oğlum iyi yapıyorsun da bu Dağhan'ın herifi evinde öldüreceğine malum.
Garanti değil tabii ama en güvenli yer evi. Ben olsam burada öldürürdüm abi. Herif yalnız yaşıyor zaten.
İyi bakalım. İnşallah balık oltaya yakalanır. Yağmur'la evleniyorum yakında. Bu herifin ortalıkta dolaşmaması lazım. Hadi oğlum hallet şu işi.
Tamamdır abi.
Hangi dağda kurt öldü?
Buralardaydım, uğradım.
Hmm.
Hedefin şurada. Mekanın sahibi.
Biliyorum. Dosyasını inceledim. Eğlence sektöründe yazıyor. Yok adamda.
Yersen. Adam aslında üst kattaki otelin sahibi. Burada gördüğün kadınların yarısı, çoğunu da zorla çalıştırıyor.
Senin bu herifle kişisel bir problemin mi var?
Benim genel bir problemim var. Hiç sevmem. Babamı da sevmezdim.
Baban ne alaka?
Babam mı? O da...
Bir şey soracağım sana. Kurt senin gerçek ismin mi, lakabın mı?
İkisi de.
Hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Kraker var mı?
Yani atıştırmalık bir şeyler. Çıtır mı olsun? Yoksa böyle daha demlenmiş bir şeyler mi?
Ulan herif gerçekten kraker istiyor lan. Bana da bir şat ver.
Hayvan oğlu hayvana bak. Böyle tehditle çalıştırıyor işte kızları. Gitmek istemeyen olursa dayağı yiyor. Özellikle ailesi olmayan kimsesizleri seçiyor. Küçücük kızları babaları yaşındaki heriflerin kucağına atıyor.
İlk seferin mi yoksa kız, ne bu tripler? Ha?
Hadi bakalım Dağhan. Gir içeri de sana şöyle güzel bir video çekelim.
Efendim?
Dağhan.
Oya teyze?
Evet benim.
Dağhancığım ben de buradayım canım. Fikriye ablan nasılsın?
Fikriye muhabbet etmek için mi aradık?
E, nasılsın diye sormayayım mı Oya'cığım?
Hayırdır Oya teyze, bir şey mi oldu?
Aydan'ı arıyorum, ulaşamıyorum. Saatlerdir yok ortada.
Nereye gitti ki?
Ne bileyim, yalnız kalmak istiyorum dedi. Zaten sen sinirlendirmişsin kızımı. Ama senin hayat amacın bu. Benim kızımı üzmek ve sinirlendirmek. Başka ne yapacaksın ki sen?
Yani kısacası sen arar mısın bir Dağhancığım?
Tamam, arıyorum ben hemen şimdi.
Tamam, haber ver bize, sağ ol. Ne gerek vardı yani çocuğa böyle? Ne yaptı sana çocuk?
Efendim?
Neredesin sen?
Nasıl neredesin?
Aydan annen sana ulaşmaya çalışıyor. Telefonlarını açmıyormuşsun.
Bunu sormak için mi aradın Dağhan?
Evet. Neredesin?
Parktayım, oturuyorum.
Aydan bu saatte ne yapıyorsun parkta? Hangi parktasın? Söyle gelip alacağım seni.
Söylemeyeceğim, yalnız kalmak istiyorum.
Aydan ne olur uzatma. Söyle gelip alayım.
Ne oluyor lan?
Hayırdır lan? Ne oluyor? Hı? Bak Arzu.
Emine. Emine benim ismim.
Bak Arzu. Sana izah ettim. Başka seçeneğin yok. Sen benim malımsın. Çalışacaksın. Buranın dışında bir hayat yok sana, anladın mı? He? Kızım daha önce denemedin mi? Kaçtın. Ne oldu? İki ayda kaynadı değil mi o kemiklerin?
Bu sefer başka yapamam artık.
Lan ne başka? Ya tam tersi yaparsın. Daha da güzel yaparsın bak. Artık daha tecrübelisin. Eski kaşarsın, demlendin. Lan tam oldu diyorum. Bu kız oldu, rayına girdi. Tekrar başa dönüyorsun, ağlayıp duruyorsun. Bak Arzu, benim de bir sabrım var.
Ben yapamam.
Ya niye?
Çünkü hamileyim.
Nesin?
Hamileyim.
Nasıl becerdin lan? Lan? Salak, salak, salak! Lan alın götürün bunu bizim mekana. Alsınlar bunu.
Hayır, hayır Tuğrul abi ne olur. Tuğrul abi lütfen.
Geç, geç.
Hayır.
Ne hayır lan? He? Ne hayırı? Doğurmayı mı düşünüyorsun he? Emekliye mi ayrılacağım perte çıkıp?
Tuğrul abi ne olur elin ayağını öpeyim lütfen. Lütfen kıyma bebeğimin günahsız o. Onu öldürürsem ben de kendimi öldürürüm.
Lan oğlum babası bile belli değil. Sen anladın mı? Çocuğu ne yapacaksın?
O bana Allah'ın bir lütfu. Lütfen, lütfen kıyma bebeğime.
Bana bak. Bana bak bana. Sen de bana Allah'ın bir lütfusun, anladın mı?
Hayır.
Bu iş bugün bitecek.
Hayır.
Yarın da çalışacaksın. İzin mizin yok. Tamam?
Hayır. Hayır.
Götürün şunu, aldırın şu çocuğu.
Hayır. Dur abi. Hayır. Hayır Tuğrul abi. Yürü. Abi ne olursun lütfen yapmayın.
Geç geç.
Bana acımıyorsunuz, çocuğuma acıyın ben. Biraz Allah korkunuz varsa yapmayın.
Yürü.
Şunu alıyorum.
Atıl kurt! Sen çık, çık!
Ne? Gidecek yerin var mı ailen falan?
Yok.
Bak buralarda durmamalısın. Başka şehre gitmen lazım.
Nereye gidersem gideyim Tuğrul beni bulur. Kaçamam ondan.
Merak etme, bulamayacak.
Beş cevapsız ne lan? Alo. Oğlum adam bir rahat bırakmadınız lan. Ne oldu, yangın mı çıktı? Ne? Kim lan? Lan oğlum ne dediğinin farkında mısın sen? Kim lan benim mekanımdan kız kaçıran?
Benim.
Ha?
Sen, sen kim?
Kapat.
Kim, kimsin? Kimsin sen? Kim gönderdi seni? E, e, Enver Baltacı mı? He? Enver Baltacı mı gönderdi seni? Onun adamı mısın?
Tanıyor musun Enver'i?
O gönderdi değil mi seni? Biliyordum. <laughs> Şerefsiz. Bak arkadaşım. Bak sakin ol. Sana ondan daha fazla para veririm. Çok daha fazla. He?
Enver'in adamı değilim.
Tamam, tamam kimsenin adamı değilsin. Daha güzel. O zaman tekliflere açıksın. Bak, şu dolabın içinde bir çanta var. İçinde iki üç milyon vardır herhalde. He? Nakit çalışırım ben. İyi para değil mi? Bak, bekle.
Sakın.
Tamam.
Sakın kurnazlık yapma.
Yok, tamam. Sakin. Yavaşça açıyorum. Tamam. Sakin. İşte.
Şuraya koy.
Bak. Bak. Al. Bak. Belki daha fazla vardır burada. He? Bak. Hepsi senin bunların. Hepsi senin. Tamam al ve git. Ben hiçbir şey görmedim. Tamam.
En büyük günahını söyle.
Ne?
Yaptığın en kötü şey hangisi?
Nereden çıktı şimdi bu arkadaşım? Parayı al diyorum, git işte. Ne günahı? Papaz mısın sen birader? Lan! Ne yaptın? Kulağım, kulağım, kulağım parçaladın. Manyak mısın lan sen? Tamam, tamam, tamam sakin ol. Ne, ne istiyorsun benden? Kötü, kötü, en kötüsü, en kötüsü. Ne bileyim ben işte kızları satarım. Başka daha kötü. O şey belki öncesinde kalite kontrol olsun diye önceden ben şey yapıyorum işte.
İşte bu. Geçmiş olsun Dağhan.
Bu senin.
Ne bu?
Aç. Git bununla yeni bir hayat kur kendine.
Çok para var burada.
Ne olur. Gidelim buradan, yok olalım. Sadece sen ve ben. Sen olduktan sonra ben her yerde yaşarım seninle.
Hepsi senin. Al git. Yeniden başla her şeye. Çocuğunu huzurlu bir yerde büyüt.
Teşekkür ederim abi. Her gece dua ettim kurtulmak için. Seni bana Allah gönderdi.